Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma bugün Granny House oynuyoruz. Ama bu değişiği. Eskiden çok oynardım. Bu da oynadığım bir oyunlardandı. Çok değişmiş. Hani üç D'li olmuş. Çok, artık karakterler çok gözüküyor. Şuna bak, dede gelmiş. Zaten es, çok eskiden oynardım. Bir çok karakter gelmiş. Mesela bu kızla bu kız var. Bu erkek vardı sadece. Şu üçü de eklenmiş. Ben bayağıdır oynuyordum ama silmiştim. Hmm, bayağı bir oynuyordum ya. O yüzden biraz oyunu yeni keşfedeceğim gibi olacak. Şu çok güzele benziyor. Dur, Google'dan giriyorum ben hep. Çünkü Google'da. Signing çıktım. Yok, konk demek de. Sağ ne demek bilmiyorum. Tap start yoktu eskiden ya. Lan yüzüm mü gözüktü şimdi siyah yerde? This house, bu ev. Kötü Granny'vi buradan kaçmalıyım, yardım etmelisin gibi bir şeyler diyor. Anlamadım. Diğer oyunculara da yardım et gibi diyor. Ha, bunu seçelim diyor. Eskiden bu yazılar yazmıyordu. Hep kendimiz öğreniyorduk. Canavarlar kaçabili kaçtı mı öyle bir şey falan diyor. Tam anlayamıyorum. Altınla kırmızı bir şeymiş bu. Soul. Eskiden soul'lar maviydi lan. Hı hı hı. Bunlar senin için falan filan diyor. Anlamadım. İyi şanslar dedi sonunda. Onu anladım bir tek. Onda Drota mıydı lan? Start game, beş tane şeker. Kaç şekerimiz var ki? Three set change to apple. Apple up bonus. Bonus efekt falan bir şey diyor. Saldırı taş gibi bir şey bu. Hmm, aynısı ya bu morla. O tölsünde. Ana eskiden bu böyle değildi ama.
Beni çok üzdü bak şimdi bu. Bu geçme bölümü ise tamam, bir şey demem. Lan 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 ama ama ne oluyor lan? Kaçacağım. He tamam, bu torba varmış. Bu torba benim çok işime yarıyor. Diyecekken dedeciğim neden geliyorsun ama. Ama ama ben nasıl geçeyim? Ay bu, bu bunu seçiyorum bunu. Tamam başla. Başla. Double. Lan şu an gidiyorum ben. Ben gidiyorum şu an. Ben vallahi gidiyorum. He. <laughs> Üstüne tıklayarak. Abi Stage bir neden bu kadar zor? Eskiden çok öldürürdüm bunları çünkü böyle değillerdi. Oyun böyle değildi direkt. Çok değişti. Bu kadar zorsa en sonuncu levelin ne kadar zor olduğunu kimse bilmez. Oha ya. Tamam. Level atladım. Abi korkuyorum yalnız. Ters. yirmi stagebim varmış. Oha yuh ya çüş. yirmi stage ben geçince kaç level oluyorum? yirmi. yirmi levelde mi oyuna başlıyoruz? Tabi bu alıştırma sonuçta en azından.
Ay kolay yoldan da gelenler var. Çok zor. Tabi oyunu eskiden beri oynayanlar için zor değil. Değişti. Değiştiği için zor geliyor bana. Değişmeseydi. Ne tamam. Yine korkuyorum ben ya. iki yüz altmış altı canım var. Aa! Ama can şey. Aa! Abi dikenin üstünden nasıl geçiyor bunlar? Öldü bir tanesi, iki tanesi gibi. Ha, bomba patlatıyor, çok iyi. Çok iyi bomba patlatıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yazım hatalarına takılırlar kesinlikle. Sıkışık yerlere gitmeyeceğim işte. Ha, öldürdüm. Ya yirmi level vermesini gideceğim sanırsın. Bu. Anlamadım ama neyse. Ama çok iyi. Ben daha sevdim böyle olmasını. Karakterler de çok güzel. Eskiden çok çirkindiler. <laughs> Pardon. Tamam.
Bravo bana. Ya en baştan başlamaz değil mi? Zamanı alt, art, level bir diyor. Hayır ben ben <sighs> İki oyunculu da olacak sanırım bu. Çünkü karakter yer değiştirmesi var. Ha ben bittim. Oha dede ne yaptın? Neden koruma açıyorsun? yetmiş sekiz canımı aldı. Yuh. Nine ne yapıyorsun ya? Koruma açıyor bunların hepsi. Dedeciğim sen niye kalıyorsun? Aa hayır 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 hayır. Baktım ben. Abi can yenilenmesi almam lazım. Çünkü en çok cana bakacağım. Güç de lazım. Abicim kaçsana. Aa sıkıştım. Oha! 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 Gördünüz mü? Abi ya canım. Canım çok azaldı. Hızlı olursam vuramıyorlar işte. Yaşlanmışlar.
Ben eskiden annemin yanında bu oyunu oynardım. Neden bunların gözleri beyaz falan filan derdi. En azından şu an annem işte. Annem hayatında hiç korku filmi izlemediği için. Aa hayır ya, karakter şeyi. Oo bu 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 çok iyi olur. Ben görünüşlerinden anlıyorum zaten. Stake dört. Dördüncüyü ben gelmiştim değil mi? Geçememiştim. beş yüz yetmiş mi? Yuh. Neyse çok değilmiş en azından. Ay pembe kalp görünce aklıma Nana geliyor. Nana şeyin ne olduğunu da yarın açıklarım. Yarınki videoda. Yarın zaten tatil. Maşallah video gelir. Az önce onu yüz yirmi canlı öldürdüm. Bunu neyse. yüz yirmi canlı iki kez vuruşla öldürdüm. Ne oldu? Ne değişti? Sorry, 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 sorry Brown. Whoops. Lan kimse mi yakalanmadı torunuma? <laughs> Whoops. Allah. Vururken bile canım azalıyor dermişim. Oha lan hala geliyorlar. Tövbe bismillah öcü gibiler. Canımı azaltamazsın. Hadi sen öldün. Bay bay. Level altı oldum değil mi ben? Doğru. A T K daha iyi. Ben öyle biliyorum. Oops, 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 oops. Siz bir gelin.
Abi her yerden geliyorlar, ordu gibiler yemin ediyorum. Canım az olunca neden sustuğumu kimse söylemesin ölmemem için. Bak az kalsın diye yiyordum.